Hisse uçacak, tavan serileri yapacak. Herhalde bu hisseden gelecek paralarla bir milyoner olsam, güzel bir villa alsam ama deniz manzaralı olacak. Deniz manzarası olmayan villaya villa demem. Parayı muhtemelen vurduk kardeşim. Talih kuşu başımıza kondu. Bu fırsat kaçmaz kardeşim. Evi, arabayı sat, her şeyi bas. Allah Allah. Bu hisse niye düşmeye başladı ya? Keriz silkeleme. Evet, bu keriz silkeleme. Malınıza sahip çıkın. Biraz daha sabredelim. Her şey daha iyi olacak. Ulan tahtacı, bir lot bile satmam. Bir lot bile malımı kaptırmam lan sana. Bir kuruş zararla satmam malımı. Sorun yok. Ben zaten uzun vadeli yatırımcıyım. Hemen Twitter'a girelim. Hemen hashtag oluyoruz. Yetiş SPK, soygun var. Hissede soygun var. Yetiş SPK. SPK bu oyuna dur de. Hemen CİMER'e şikayet edelim. Kol kestim çıktım. Baktım yükselmeyecek. Düştükçe düşüyoruz. Ben de zararla sattım çıktım. Ulan keşke satmasaydım ya. Tam sattım, hisse uçtu gitti.